Aa. Aa, iki tane bebek görüyorum burada. Bebeklerim, ne yapıyorsunuz? Benim ikiz bebeklerim varmış. Ne yapıyorlarmış? Değişik sesler çıkartan iki tane. Ay ben bu ikiz bebeklere ne versem? Ne versem, ne versem, ne versem? Ha, şurada tam onlara göre neydi bu? Çıngırağım var. Al bakalım bebeğim. Al bebeğim. Ha, oyna. Sana da vereyim mi bir şey bebeğim? Tamam bekle, sana da vereyim. Bakıyorum bakıyorum. Ha, sana da bu olur. Bu da bir bebek işi. Al bakalım. Al bakalım, sen de bununla oyna. Öyle. Aa, benim bir şeyim daha var size göre bebeklerim. İkiz bebeklerime göre. Oyun halısı. Açalım mı bunu bebeklerim? Hadi bakalım açalım bebişlerim. Evet, bunu aldım. Hop açtım. Ay bebeğimin burnuna geldi. Bebeğim dur. Nerede açıldı? Gel öpeyim gel. Gel. Geçsin bebeğim. Bak burada neler varmış. Bir tane havuç yiyen tavşan var. Evet, burada bir tane kuş var. Burada bir salyangoz var. Burada bir kaplumbağa var. Burada ses çıkartan civcivler var iki tane. Aa, gizli şeyler var burada. Uğur böceği, Uğur böceği. Aç bakalım tavuğun kanadından. Yavru civciv çıktı. Evet, civcivler cik cik der ikiz bebeğimin teki. Bunları da yapalım mı? Bir dakika, şunu da şuradan kurtardık mı? Bebeklerim, oyun alanınız hazır. Hadi gelin bakalım mantardan evin üstüne oturalım beraber. Gelin bebeklerim. Ne oldu? Evet civciv görmüştük ya onu az önce. Rüzgar sen niye böyle sesler çıkartıyorsun? Ha bebeğim. Ha, niye attın küçük bebek? Öbür bebeğin canı acıdı. Ağlama bebeğim. Ağlama gel. Gel gel. Neren acıdı gel. Ağlama bebeğim. Emziğimiz yok bizim. Kolun mu acıdı? Öptüm. Ne yapıyorsun? Bir şey söyleyeceğim ama böyle oynarsan ben bu oyunu bırakırım Rüzgar. Bebekçilik oyun. Halı temizler gibi çırptı <laughs> orayı. Aa. Güzel bebeğim orası. Sen? Mama mı? Acıktınız mı? Hemen getiriyorum mamam. Bebeklerimin elması hazır. Alın bakalım, elmalar geldi bebeklerimin elması. Hadi bakalım al bebeğim. Sen de al. Hadi bakalım oturun güzelce elmalarınızı yiyin. Afiyet olsun bebeklerim.
Güzel mi bebeğim? Lezzetli mi? Sen de beğendin mi? Afiyet olsun. Beğenmedin mi? Evet, tavşancık. Havuç yiyor tavşan. Uykunuz mu geldi bebeklerim? Ay çok ağlıyorlar. İkisini birden nasıl uyutacağım ben bu bebeklerin? Allah Allah, ne yapsam acaba? İkisi birden nasıl uyuyacak? Ya ama bir şey söyleyeceğim. İkisi birden nasıl uyuturum? Ayağımda ikinizi birden sallayamam aynı anda. Ne yapacağım ben? Tamam tamam, uyutacağım, bekle. Ah! Aklıma bir şey geldi. İki tane yastık getirdim. Bu iki yastıkla ne yapacağım biliyor musunuz? İkinizi birden sallayacağım ayağımda. Kalk bakalım bebeğim, bu yastık lazım bana. Hah. Evet, hoppa, aldık bunu. Şimdi Rüya gel sen yat bakalım buraya. Şimdi Rüya yattığına göre üstüne bir tane yastık koyalım. Rüzgar da yatsın. Evet, bebeklerin ikisini de yatırdım, şimdi sallayabilirim. Aa, bu bebek geri kalktı. Nereye gidiyorsun bebek? Bak bu bebek yatıyor, bu bebeği sallayalım. Bu bebeğin uykusu yok galiba. Ama bu uyuyacak gibi. Piş, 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 piş. Evet, bebeklerim uyudu. Şimdi onları yataklarına götürebilirim. Uyu benim bebeklerim. Oh. Aa, geri uyandı. Hadi bir daha sallıyorum. Piş, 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 piş. Aa, uyumuyorlar.